Yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü video konumuz Meross'un hava temizleyici ürünü olacak sevgili dostlar. Ürünü masa üzerine maalesef koyamadım. Oldukça heybetli bir yapısı var. Hemen arka tarafta duruyor. Bu videoda Meross hava temizleyiciyi inceleyeceğiz. Deneyimlerimden, kullanıcı yorumlarımdan ve 2 haftalık süre boyunca gerçekten fabrika verisindeki değerleri vaat ediyor mu veya gerçekten bir odadaki havayı temizliyor mu? Tüm deneyimlerimi bu videoda sizlere anlatacağım sevgili dostlar. Gelin dilerseniz şöyle kutu içerisinden neler çıkıyor hemen onlara bir değinelim. Oldukça sade bir kutu içeriği olduğunu söyleyebilirim. Kutu içeriğinden ürünün kendisi, kullanım kılavuzları, talimatlar ve bir adet de yine güç kablosu ve güç adaptörü bulunuyor sevgili dostlar. Kablo ve adaptör birleşik, ayrı ayrı olmadığında belirteyim. Ürün Type-C üzerinden gücünü alıyor ve çok pratik bir şekilde bu adaptörü sayesinde kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan adaptörün kablo uzunluğu da 1,5 metreye yakın bir uzunluk olduğunu da söyleyebilirim. Sevgili dostlar, özellikle kış aylarına girmeye yakın olduğumuz bu dönemlerde pek fazla cam açamıyoruz. Daha çok kapalı ortamlarda ve camları açamadığımız ve evimizi havalandıramadığımız dönemlere giriyoruz. Dolayısıyla bu anlamda hava temizleyicilerin önemi bir hayli artıyor ve ülkemize yeni giriş yapmış olan Meross markasının hava temizleyicisi burada imdadımıza yetişiyor. Bendeki ürün 20 metrekareye kadar olan odaları çok rahat bir şekilde hava temizliğini, hava sirkülasyonu yaptığını söyleyebilirim. Üstü odalarda kullanırsanız fabrika verisini sağlayan değerlere maalesef ulaşamıyorsunuz. Maksimum kapasitesi 20 metrekareye kadar olan odalarda sınırlı. Bunun altını koyu koyu çizip belirtmekte fayda var. Bu arada bahsedeyim, Meross Türkiye pazarına bilkom güvencesiyle giren yenilikçi bir marka. Akıllı ev sistemleri alanında uyumluluk ve verimlilik vaat eden ürünleri bulunuyor. Aydınlatma, priz ve anahtar, termostat, garaj kapısı açıcı gibi akıllı ürünleri de mevcut sevgili dostlar. Sizlerin de gördüğü gibi biz bu videoda Meross'un akıllı Wi-Fi hava temizleyicisini inceleyeceğiz. Meross'un hava temizleyicisi akıllı özelliğe sahip. Yani dolayısıyla bu ürünü telefonla eşleştirip çok rahat bir şekilde uzaktan da müdahale edebiliyorsunuz. Dilerseniz açıp kapatabiliyorsunuz telefonla tek tuşla, dilerseniz de üzerindeki butonlardan açma, kapama veya havalandırmanın derecesini ayarlayabiliyorsunuz ki bu da oldukça güzel bir detay. Ama artık günümüzde akıllı ev teknolojileri arttığı için akıllı bir havalandırma, akıllı bir hava temizleyici gerçekten burada güzel olarak konumlandırılmış durumda. En güzel detaylar arasında ise akıllı olduğunu belirtmiştim. Uyumluluk kapsamında Apple HomeKit, Amazon Alexa, Google Asistan ve SmartThings ile çok rahat bir şekilde bu ürünü çalıştırabiliyorsunuz. Belirlediğiniz saatte çalıştırabiliyorsunuz. O aralıkları belirtip programlama yapabiliyorsunuz veya siz eve varmadan temiz bir hava ortamı evde yaratabiliyorsunuz. Aktif karbon filtre kullanılmış 3 aşamalı bir filtre yapısı burada mevcut.
Filtrenin detaylarını yine bu videonun köşesine bir yerine yazacağım sevgili dostlar. Havadaki evcil hayvan tüylerini, saç ve diğer tüyleri, polenleri, kokuları, dumanı, uçucu organik bileşikleri ve diğer tehlikeli maddeleri temizliyor sevgili dostlar. Toplamda 20 metrekareye kadar yatak odası, mutfak, oturma odası ve ofis alanlarında kullanabiliyorsunuz ki bunu video başında da sizlere belirtmiştim. Beni en çok mutlu eden özelliği arasında çok sessiz modu bulunuyor. Uyku esnasına geçtiniz, uykuya dalıyorsunuz ve uyku moduna program üzerinden, uygulaması üzerinden uyku tuşuna bastığınızda 24 desibellik gürültü seviyesi ile son derece sessiz çalışma özelliğine de bu cihaz sahip. Temiz hava dağıtma derecesi ise 160 metreküp saat olarak belirtilenler arasında. Gürültü seviyesi de 24 desibel ile 48 desibel arasına çıktığını söyleyebiliriz. Bu ürünü tam yük altında, yani pervanenin, havalandırmanın en yüksek seviyesine çıkardığınızda gerçekten böyle yoğun bir sesle karşı karşıya geliyorsunuz. Bunu daha çok eve gelmeden böyle hızlı bir hava temizliği yapmak adına kullanabilirsiniz ki gerçekten yüksek ayarda kullandığınızda odanın hissedilir derecede havasını temizlediğini sizlere söylemem yanlış olmayacaktır. Ürünün üzerinde 4 tane led ışık bulunuyor. Buradan fan hızı ayarınızı da yine gözlemleyebiliyorsunuz. Yine kablosuz standartlar arasında da Wi-Fi 2.4 GHz band desteği de bulunuyor. Filtreyi çıkarıp baktığımda sevgili dostlar 3 ile 6 ay arasında filtre değişikliği yapılması gerektiği ibaresi de oraya belirtilmiş. Zaten uygulaması üzerinden de filtre sağlığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Filtre değişecek mi, ne alemde, kirli mi, temiz mi, yoksa değişim zamanı mı geldi mi gibi önemli detayları uygulaması üzerinde çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Yaklaşık 2 hafta boyunca Meross hava temizleyicisini ev içerisinde kullandım. Yaklaşık 12-13 metrekarelik bir oda içerisindeyim sevgili dostlar. Dolayısıyla bana fazlasıyla yettiğini söyleyebilirim. İşten eve geldiğimde açık bırakıyorum, uzaktan kontrol edebiliyorum. Geldiğimde sanki bir orman esintisi oda içerisinde yaşandığını söyleyebilirim. Gerçekten tertemiz, pırıl pırıl bir oda havasıyla, bir atmosferle karşılaştığımı söyleyebilirim. Önceden işten çıkarken mesela odanın camlarını açık bırakıyordum. Artık hiçbir cam açık bırakmıyorum. En azından dışarıdan herhangi bir toz, kir de oda içerisine girmemiş oluyor. Kuruyorum Meross'u telefondan. Gelmeden bir 200 saat boyunca çalıştırıyorum. İçeri geldiğimde gerçekten sanki camlar açıkmış gibi temiz bir havayla tekrar tekrar karşılaştığımı söyleyebilirim. Ben uzun zamandır, dediğim gibi 2 haftadır, yaklaşık 3. haftama döneceğim. Bunu kullanıyorum. Oldukça memnun kaldım. Bana vermiş olduğu performans bir kullanıcı deneyimi olarak gerçekten güzel olarak bana temiz havayı yarattığını da söylemem yanlış olmayacaktır sevgili dostlar. Sizlerin aklına takılan önemli noktalar varsa lütfen bu videonun yorumlar kısmında da benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.